Ve YouTube'un kralı nerede lan? Uygulamayı kullanırken tabii ki de. Ve YouTube'un kralı geri döndü. Arkadaşlar ağzımda şu an çok pis büyük bir şişlik var. O yüzden oğlum bu ne internet bok gibi ama. Arkadaşlar beklenen güncelleme gelecek galiba. Gelmek üzere hatta. Günlük hediye. Hayır. Hayır. Nerede lan? Arkadaşlar ücretsiz beleşe bilmem ne bir şey dağıtıyorlarmış. Ben de hemen koştum. Brawl Stars'ın ücretsiz bir şey dağıttığını kim nerede görmüş oğlum? Bu ne? Böyle şeyler para harcamayın. Bir bok da yok. Yani öyle sevinecek gibi bir şey de yok yani. Hayat zor. Arkadaşlar bildiğiniz gibi bana Doug çıkmıştı. Doug çıkmıştı daha doğrusu. Sosisli adam. Baldibek. Baldibek, özür dilerim. Bunu yapmak istememiştim. Evet arkadaşlar. Ananı kulağım. Kulağım. Ah, kulağım. Merhaba buradayım. Arkadaşlar tabii ki ben bir pir oldum. Baba pir olduğum için bu oyunda ilk golü ben atmalıyım. Lan ananız. Frank sen ne yapıyorsun Frank? Ananı avradını bilmem. Ananı avradını bilmem ne yapıyorsun. Yeter, yayını terk ediyorum. Ananı avradını bilmem ne yapayım senin. Beyler ultim dolu, aç önümü amına. Amına ananı Allah belanı vermeye. Allah belanı. Öldür. Oğlum sana araba alem. Yok babe yok babe. Oğlum sana karı.
Hiçbir şey görmedim bu arada. Oğlum sana oraba oğlum. He baba he baba. Oğlum sana kore oğlum. He baba yes baba. Oğlum sana torla oğlum. E baba e baba. E baba he baba. Oğlum sana kare. Lan ananı vuracağım yer. Şuradan keşke biraz bir milim o kutuyu kırsaydınız keşke amına koyayım. Lan heh tamam attılar. Yani zaten atacaklarını düşün. Bu ne lan burada ışık amına. Zaten atacaklarını düşünüyordum. Artı 20 mücevher. Sanki çok bir sikime yaradı. <gasps> Gizemli. Bunu mu verdin? 105 oldu. Ben şunu daha da küçültemiyorum lan. Aa küçültebiliyor muyum? Ay küçült küçült. Yüzümü artık minik göreceksiniz. Dur, en uygun bölge şurası. Aynen. Arkadaşlar bugün videomuzun amacı aşamalı kasmak. Bakın gümüşteyiz şu an. Destansıyı aldım. Şu an gümüşteyiz. Gizemli alana kadar böyle bu seri efsanevi ustalar buna kadar böyle devam edecek. Arkadaşlar. Evet, ondan dolayı bomba bir seriyle daha karşınızdayım. Sıcak bölge değil abi. Hem ultisiyle böyle ultisiyle yine yedir şerro. Ay. Bundan sonra çok küfür edeceğim arkadaşlar. Niye söyleyeyim mi? Olursa olur suyu, olmazsa hamur suyu, olursa ikime kadar, olmazsa da sikime kadar. Arkadaşlar beni takip edenler özel. Çünkü bu küfürleri kaldıran dünyada tek siz varsınız. Böyle bir küfürü kaldıran yok. Yok bu dünyada. Lan niye AFK bekliyorsun? Amına kodumun gerizekalısı. Adamlar siktiler bizi. Orospu çocuğu. AFK beklemesene mal.
Ananı sikeyim senin. Ananı sikeyim. Yedi sülaleni sikeyim. Olursa olur suyu, olmazsa hamur suyu, olursa ikime kadar, olmazsa da sikime kadar. Olursa olur suyu, olmazsa da hamur suyu, olursa ikime kadar, olmazsa da sikime kadar. Olursa olur suyu, olmazsa hamur suyu, olursa ikime kadar, olmazsa da sikime kadar. Olursa olur suyu, olmazsa hamur suyu, olursa ikime kadar, olmazsa da sikime kadar. Edgar bu benim tatlı annem. İşte baba annem, tatlı güzel kardeşim. O kardeşler yaktık, mapushanedeyiz. İşte bizim eroinci ailemiz. Olursa olur suyu, olmazsa hamur suyu, olursa ikime kadar, olmazsa da sikime kadar. Olursa olur suyu, olmazsa hamur suyu, olursa ikime kadar. Ve ananı avradınız. Oğlum sana araba alem. Yok bebe, yok bebe. Oğlum sana tarla alem. Yok baba, yok baba. Oğlum sana karı alem. He baba, he baba. Oğlum Piper var, Max var, Rosa var. Bizde Tick var, Otistik var, Daryl var. Bir de Edgar var. Edgar da benim amına koyayım. Çok güzel bir kadro. Birazcık yaklaşacağım. Hiçbir şey bir bok görüyorsam orospu çocuğu. Gel buraya gel. Amına koyayım. Lan ananısının şeyini darbe mi yapıyorsunuz bana amına koyayım? Birleşip birleşip ya. Hop, olursa olur suyu, olmazsa hamur suyu, olursa ikime kadar, olmazsa da sikime kadar. Oğlum sana araba alem. Lan ananı avradını bilmem ne yapayım. Onu sikim lan, Edgar'ım, Edgar'ım ben, Edgar'ım. Neredesin lan? Amına koydumun malı. Orospu çocuğu aldın mı? Piç. Sikim. Lan peşimde lan. Peşimde lan. Hey. Sikim. Lan amına koyayım. Otistik bir şey yap. Amına koyayım senin. Öldüm mü bitiyor lan.
Olursa olur suyu, olmazsa hamur suyu. Olursa içime kadar, olmazsa da sikime kadar. Amına koyayım senin ya piç. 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 Piç piç piç. Ya yine mi öldün ama amına koyayım. Hangi ne alaka yarrağımın kafası. Güzel adam. Onu seni adı koyayım. Olur olmadık yerde böyle videodan çek. Olursa olur suyu, olmazsa hamur suyu, olursa içime kadar ya, olmazsa da kime kadar. Oğlum ne? Kaç kişiyle vs atıyorum ben amına koyayım? Üçüyle ben uğraşıyorum ya. Birini zaten ben öldürdü değil mi amına? Kim öldürdü? Ben öldürdüm. Ananı sikerim senin de. Bir götün başına rahat dursun. Piç. Bir şey göremiyorum ki ben bu sikim midir, bir kim midir ondan. Sikerim mi kimini sikim. Lan. Kapat şunu. Arkadaşlar kapattım çünkü bir bok görmüyorum amına koyayım. Bir şey görmedim. Bir şey görmüyorum. Görürsün babayı. Anca alırsın karayı. Bir şey görmedim. Bir şey görmüyorum. Olursa babayı, olmazsa karayı. Bir şey görmüyorum. Bir şey görmüyorum. Bir şey görmüyorum. Bir şey görmüyorum. Girdi mi piç? Gümüş 2 oldum. Ay. Gümüş 3 olunca bitiyor zaten galiba. Bundan karakter çıkmıyordu değil mi? Bu adam benim babam. Bu adam benim babam. Bu adam benim babam.
Dün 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 dün. Abi Mortis'in bu kostümü güzel gibi duruyor ama kötü gibi de duruyor amına koyayım. Ya, hangi kostümü alsam da söyle kim kimin umrunda. Yılan yatıyor koynumdan, bir öpücük kondur boynumdan. Ucumda, kanter kalmışım uçurumda. Ağzına yer bir koysa, ecel beni soksa. Biraz dur başucumda, kanter kalmışım uçurumda. Azrail bir soksa, ecel beni götümden sikse. Biraz dur başucumda, kanter kalmışım uçurumda. Azrail beni sikse, götümden kan gelse. Olursa olur suyu, olmazsa hamur suyu. Olursa içime kadar, olmazsa da sikime kadar. Buranın tipi artiste benziyor amına koyayım. Öldüresim geliyor. Tipini siktiğim. Geberin lan orospu çocukları. Lan bir anda nasıl alt aldınız amına? 3 kişiyi nasıl öldürebildiniz ki? Of! Of! Azgın gibi bağırıyorum amına. Öl lan piç. Piç! Öldürün lan şunu. Sıkıştır amına koyayım. Sıkıştır. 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 Ananı sikeyim. Ay. Ölme. Bir de öl senin anana ben de sikeyim. Ay bu piç nerede lan? Olursa olur suyu, olmazsa siktir piç amına koydum. Of. Çok zor. Çok zor. John Wick mi? Bizim takımda John Wick mi var amına? Her yer yanıyor amına. Alev alev içinde. Alev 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 yanıyor. Dünya. Gelin bakın bakın. Ha, ananı sikeyim. Halime şu an yanıyorum her an. Oğlum yıldız bizdeyken adamlar, mavi yıldız bizdeyken adamlar öne geçecekler. Amına koyayım. Öl! Geber pislik herif. Piç. He bana atamadı ki amına koydum sala. Gel buraya gel. Gel ben sıkıştırdım seni. Orospu'nun evladı.
Olursa olur suyu, olmazsa hamur suyu. Olursa ikime. Aras kim? Bir dakika. Bir dakika dur. Aras. Aras bize abone misin? Bize abone misin? Gönder. Lan hayır, sen değil. Arkadaşlar galiba abonemiz galiba. Aras bize abone misin amına koyayım? Küfür ediyorum, kusura bakma. Benim doğal halim böyle. Oh. Beni. Aras ne yapıyor amına? Oha. Oha. Vur lan. Oha. Nasıl bir karakter bu amına koyayım? Oha. Çok güzel lan. Olursa olur suyu, olmazsa ha, öldüm. Ama bot öldüm. Ama amına koyayım lan, vur işte. Lan neye bekliyorsun? Aa, bunun ultisi yavaş doluyor. Ya bu gece gel ya da bu gece gel ya bu gece gel ya da bu gece gel ya bu gece gel ya da bu gece gel ya bu gece gel ya bu gece gel ya bu gece gel ya da bu gece gel ya bu gece gel ya da bu gece gel ya bu gece. Oğlum lan amına koyayım, telefonu kırdık. Siktir et. Ya bu gece gel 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 ya bu gece ya bu gece gel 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 ya bu gece gel.
Ya bu gece gel ya da bu gece gel, ya bu gece gel ya da bu gece gel. Ya bu gece gel ya da bu gece gel. Ya bu gece gel ya da bu gece gel. Ya bu gece gel ya da bu gece gel. Ya bu gece gel ya da bu gece gel. Ya bu gece gel ya da bu gece gel. Ya bu gece gel ya da bu gece gel. Dur. Kulübe bakar mısın? Aras'cığım kulübe bakar mısın? Kulübe bakar mısın? Aras! Kulübe bak, kulübe. Lan nasıl yapacağız biz bunu? Nasıl yazılıyor? Nasıl bir ayarlama amına koyayım? Lan telefon şeye bak, geri zekalı. Mal. Amına koyayım, kulübe baksana. Lan kulübe bak, kulübe. Kulübe bak. Kulübe bak, kulübe bak. Kulübe bak, kulübe bak. Merhaba, kulübe bak. Amına kodumun delisi. Kulübe bak, gerizekalı mal. Ay ama neymiş? Dur. Kime? Kime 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 kime? Aboneyim kime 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 kime? Aras'cığım senden özür dilerim. Kime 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 kime? Kime kime kime? Söyle çabuk. Söyle vallahi küserim. Söyle vallahi küserim. Kime? Size. İkimize de mi? İkimize de mi? Hadi hadi, evet evet de. Evet de. Sikeyim. Evet de, evet de, evet de, evet de, evet de, evet de. Evet de al.
Bir de Emir, bir de 19 taşın var mı? 19 taşın var mı? Aras'cığım. Emir'e söylerim, senin kıdemliği yapar. Tamam, ben başkan yardımcısıyım. Tamam zaten kanka beni başkan yardımcısı yapar kendisi. Bir de 19 taşım var mı kanka, onu söyleyecektim. İnşallah cevaplarsın. Kanka yarın cevaplayacağım mı? Bir dakika, kim lan? Ben mezarcı çok da şey değil. Lan 19 taşım var mı? Cevap yaz. Agresifim, sinirliyim, kompleksliyim oğlum. Abone gelmiş lan kulübe. Abone gelmiş, amına koyayım. Başımın üstünde yerim var, başımın üstünde yerim var. İnşallah kayıt gitmez. Teşekkürler. 19 taşım var mı? 19 taşım var mı? 19 taşım var mı? Var mı? Var mı? Var mı? Var mı? Ellerim acıdı, dur. Yok. Tamam. 2 dakika ya geliyorum. 2 dakika geliyorum ve kayıttayım. 2 dakika geliyorum, kayıttayım. Arkadaşlar Aras yanımızda ve kaydı durduruyorum. Emir'i arayacağım.